Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere okuduğum son kitap olan Haruki Murakami'ye ait Şehir ve Belirsiz Duvarları, İngilizcesi The City and Its Uncertain Walls adlı kitaptan bahsedeceğim. Bu okuduğum son kitap ve 2025'in de okuduğum ilk kitabı oldu. Sert bir kapak. Öncelikle şöyle kitabı birazcık fiziksel olarak tanıtayım size. Bu Amerika için basımı anladığım kadarıyla. İki farklı şekilde İngilizceye çevrilmiş. Diğer kapağını da burada paylaşırım ama ne yazık ki şu an Türkçe'ye çevrilmemiş bu. Normalde Murakami'nin kitapları Doğan Kitap tarafından çevrilmekte. Neden geç kalındı bilmiyorum. Umarım en kısa sürede Türkçe'ye de çevrilir ve daha çok okuyucuya ulaşır diye düşünüyorum. Murakami'nin bu kitabına dönmeden önce genel olarak hani Murakami nasıl bir yazardır diyecek olursanız, kendisi Japon bir yazar olmasının yanında hani klasik bir Japon edebiyatı yazarı diyemeyiz. Çünkü kendisi birçok farklı, özellikle kitap okumayı çok sevdiği için Avrupa olsun, Amerika olsun birçok yazarın da çevirilerini yaptığı için kendisini tam bir dünya vatandaşı gibi görebiliriz diye düşünüyorum. Bir dönemde kendisi Amerika'da yaşamış. Bununla birlikte Güney Amerika edebiyatı, Gabriel Garcia Marquez, Avrupa'dan Kafka gibi yazarların etkisinde kalarak hepsinin harmanlanmış, sentezlenmiş bir filtresinden geçirerek kendi eserlerini oluşturmuş diyebiliriz. Murakami'ye karşı başlarda çok popüler olduğu dönemde özellikle 2007-2008 yıllarında reklamları da çok yapılıyordu. Kitap evlerinde de çok kitapları oluyordu. Özellikle ben böyle uzak durmaya çalıştım ama kendisinin kitaplarını okuduktan sonra bütün kitaplarını okudum ve sonrasında en son Kasım ayında, hatta geçen sene Kasım ayında İngilizce çevrilen bu kitabını okumuş oldum. Genel olarak Murakami'den böyle bahsedebilirim. Önceki videolarımda da kendisine ait paylaştığım kitapları var. Kitaba da dönecek olursak Murakami'nin tarz olarak büyülü gerçeklik denilen, bir yandan bizi farklı bir dünyaya götüren, bir yandan bu günümüz dünyasında yer alan, günlük rutin işlerini yapan karakterler. Bununla birlikte bu geçişi çok iyi sağlarken seni dünyanın gerçeklerinden uzaklaştıran romanları var. Hani burada ben daha çok kurgu dışı kitapları paylaşıyorum ama Murakami'ye ve bir Karl Ove Knausgaard da var. Sevdiğim birkaç yazara böyle ayrıcalık yapıp burada paylaşmaya devam edeceğim sizlere. Bu kitabın diğer bir özelliği de uzun bir aradan sonra yayınlamış olması. Ben en son Kumandanı Öldürmek adlı kitabı, bundan bir önceki kitabı 2018 yılında yayınlanmıştı. Gene Türkçe'ye çok geç çevrilmişti. O zaman ben şansa Avrupa'daydım ve kitap evinde de böyle bir lansman çalışması vardı onunla ilgili. Ona katılmıştım. Yazar 1949 doğumlu olduğu için bir daha kitap yazar mı yazmaz mı derken bu kitabın aradan 6 yıl geçtikten sonra bizlere kavuşturması mutlu etti. Bundan sonraki yazarın kitabını bekliyorum açıkçası. Yazarın kendi dünyası, paralel evren, rüyalar, kitaplar, gene kütüphanede geçen olaylar, bunun dışında kitaplarla olan ilintisi, günümüz kitaplarında yani hepimizin bildiği kitaplara değinmesi, özellikle Marquez üzerinden de okuyucularla biraz iletişime geçmesi ve büyülü gerçekliğin kendisi için aslında ne düşündüğü, kendisi için ne ifade ettiğini de dile getirmesi güzel noktalar. Ben bazı yerlerde direkt kendisiyle ilgili aklımda takılan sorulara sanki cevap bulmuş gibiydim.
Karakter üzerinden okuyucularla iletişime geçmesi hoşuma gitti o anlamda. Rüya benzeri bir dünyaya bizi davet ediyor. Biraz zamanı sorguluyor, zaman kavramını, iş tanımını, görev tanımını, bu tarz konuları biraz sorguluyor. Bu anlamda da bana biraz komik geldi, güzel geldi yani böyle hafif dokundurmaları da vardı. Hayal gücünün yanında edebi derinliği ve böyle kendi kitabına kaptırıp gitme durumunuz harika bir şey. Hani hiçbir zaman durup sorgulamadan kitabı okuyorsunuz. Hani böyle nereye gideceğini, neye varacağını bir yandan merak ediyorsunuz. Farklı olaylar gerçekleşiyor. Bir yandan da karakterin kendi içsel dünyasına inerken bir takım psikolojik çözümlemeler yaptığını da görüyorsunuz. Bu anlamda da insan ister istemez kendi hayatında bazen yıllar gelip geçse de bazı dönemlerde bazı konuların kendisini çok fazla derinden etkilemesi ve aradan yıllar geçse bile bazı şeyleri aşamadığını hatırlıyorsunuz. Yazar da burada buradaki bir karakter de 17 yaşında bir okul yarışmasında başka kendisinden bir yaş küçük biriyle tanışıyor, bir kızla tanışıyor. Karakterimizin burada duygusal anlamda onunla yakınlaşması, diyaloğu, buluşmaları saf temiz ama bir o kadar da yoğun yaşadığı duyguların sonrasında 45 yaşına gelse bile hala onları içinde yaşatması, hissetmesi, bu anlamda yaşadığı derin duyguları çok güzel anlatıyor. Zaten hayat da böyle bazı önemli anlardan, zamanlardan ve karşılaşmalardan ibaret değil mi? Bize çok güzel gösteriyor. Onun dışında Murakami'nin bu dünyasında kaybolmak gerçekten çok iyi geliyor. Edebiyatın da zaten birazcık böyle bir şeyi var. Birazcık dünyadan uzaklaşmak, dünyadan uzaklaşırken de dünyadaki olayları hatırlamak. Murakami bunu çok iyi yapıyor. Buradaki karakterler Murakami'nin genel karakterleri gibi biraz kayıp, biraz arayışta olan ruhlar. Bu ruhları da okuduğunuz zaman ister istemez kendinizi yakın hissedebilirsiniz. Sonuç olarak hepimizin hayat mücadelesi, arayışları devam ediyor. Bir Murakami kitabı okurken hep o ince rüya gerçekliği dengesinde gidip geliriz. Burada da bu dengeyi hissediyoruz. Sonuç olarak yaşam, ölüm kavramı, rüya, uyanıklık, orta yaşlarda rutin işler yapmak, kitap mesela, kitapları çok sevdiği halde karakter, kitap dağıtım işinde çalıştığında, hani işin boyutu değiştiğinde, kitabın o keyif veren kısmının tamamen işe dönüştüğünde yazarın bunu, yani karakterin bundan hoşlanmaması ve bunun yerine tamamen bir kütüphanede çalışmak istemesi gibi bazı böyle alt mesajları da var. Günümüzde birçok iş de zaten böyle değil mi mesela? Sosyal medyada çok güzel gözüken, çok güzel parlatılan bir iş aslında sadece belki belirli bir departmanlar, belirli bir pozisyonlar için geçerli. Bunu orada çalışan herkesi yaftalayabiliyoruz. Aslında öyle değil. Her işin stressel boyutu var. Kitap dünyası, kitap camiası, editörlük, kitap dağıtımı, basımı, yani sonuç olarak kar amacı güden her şeyin içinde bize yansıtılan o parlaklığın altında her zaman bir stres, sıkıntı, problemler olabileceğini de gösteriyor. Biz böyle büyülü dünyalara kapılmayı çok seviyoruz. Özellikle bu sosyal medyanın gelişiyle birlikte, ama hiçbir iş kolay değil.
Hiçbir iş o kadar da renkli ve parlak değil diyebilirim. Bu kitapta da onu kitaplar üzerinden, kitap sevgisi üzerinden biraz hissettim. Kitapta benim beğendiğim sözleri size anlatmak istiyorum. Bir şehir ancak hatıralarla anlam kazanır. Belirsizlik yaşama dair en gerçekçi öğedir. Her şey geçip gider ama bazı şeyler hatıralarınızda kalır. Gerçek ile hayalin arasındaki duvar bazen görünmez olur. Burada da bir şehir, paralel evren gibi bir şehire geçiş, oranın sınırları, duvarları bilinmeden orada farklı bir şekilde, farklı bir görev, zaman kavramının olmadığı bir dünya var. Bir diğer nokta kitap. Normalde Murakami kitabın bitiminde sonrasında yazarları bir açıklama, bir son söz yazmaz. Bu kitapta diğer kitaplarından farklı olarak bir son söz yer alıyor ve orada bu kitaba nasıl başladığını, neden bu kitabı yazdığına değiniyor. Bu kitap 1980'li yıllarda bir tefrika olarak, bir novella olarak Japonya'da yayınlanıyor. Yazara popüler olması, ünlü olması ve kitaplarının çok satması döneminde onun tekrar basılmasının iyi fikir olacağı söylendiğinde yazar bunu kabul etmiyor. Çünkü o acemilik yılları, daha yeni yeni başladığı dönemler yazarlığa. Hatta kitabın o son söz kısmında şey diyor. Aynı anda iki işte çalışıyordum, bir yandan yazar olmak istiyordum. Yani tam fokuslanamıyordum bu işe. Biraz da öyle aslında, biz hobilerimizin peşinden gitsek belki çok gerçekten o işlerde yetenekli insanlar olacağız ama bu iş yoğunluğu nedeniyle onlara çok odaklanamıyoruz. Yazar da yazarlığı o şekilde yaşarken bu eserin novella olmadan önce halinin tekrar yayınlanmasını istemiyor, yayın evlerine vermiyor. Fakat pandemi döneminde tam 2020 Mart ayında o kitabı, o eserini düşünüyor. Onu yeniden irdelemeyi, incelemeyi, o kısa halini tekrar betimlemeyi ve kendisinin zamanla oluşturduğu tarzını oraya yedirmeyi planlayarak bu eser ortaya çıkıyor. O novella'nın yanında bu kitaba baktığımızda hemen şöyle bakayım, 445 sayfalık bir eser. Dediğim gibi çok güzel gidiyordu. Ben Murakami'nin bütün kitaplarını severek okuduğum için bir sonraki kitabı da ne zaman çıkacak bilmediğim için biraz yavaş yavaş okumaya çalıştım. Yaya yaya okumaya çalıştım. Ama sonuç olarak kitap bitti. Ve bu videoyu size çekmek istedim. Siz de böyle daha çok hani roman, kurgu sevmiyorsanız ufaktan da olsa Murakami'nin eserleri size iyi gelecek. Hem günlük hayatın betimlemesi, zaten yalnızların yazarı deniyor bunun için. Hem de yalnızlığı böyle yaşarken kendine iyi bakmayı, kendine geçinmeyi, aranızın iyi olmasını sağlayacak bir yazar diye düşünüyorum. O anlamda şans verebilirsiniz kendisine. Ben kefilim. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.